Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber LEGO Lord of the Rings serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer daha fazla LEGO Lord of the Rings serisi istiyorsanız aşağıdan hemen 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi önceki bölümde Orta Çağ'ın nasıl karıştığını gördük. Yüzük bize geçti. En son Hobbiton yani Shire'daydık. Frodo ile Sam olduk. Şimdi bu karakterlerle Black Rider isimli göreve gideceğiz. Zaten önceki bölümde dedim isimlerini. Bu bölümde bu sefer şarkıları açtım. Çünkü diğer kanallar filan hiç telif yemedi yani ona göre. Ben de bir açayım dedim yani en fazla yani telif yersem de silerim, yeniden çekerim diye düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bütün bölümlerde yukarıdaki barı dolduracağız elimizden geldiğince. Şimdi yükleniyoruz. Bize Galadriel info veriyor. Evet. Burada kalmıştık. Evet, ben bu Shire'ın en sevdiğim yönü şey, böyle dost canlısı bir yer olması. Bir şu Mapstone'u aktif etmiş miydik biz bakalım. Yok. Neyini aktif ettik? Bu Mapstone'lar arkadaşlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Bunları aktif edin ki şu şeyleri falan görün. Tamam, şimdi Black Rider isimli göreve gidiyoruz. İşsize bak lan, domuz sürüyor. Tabi normal yani, çünkü hobbitlerin binebildiği en küçük yaratıklar domuzlar oluyor. Çünkü kendileri normalde de acayip kısa oldukları için. Evet. Şu an 39.000 altın ve gümüş paramız var. Evet. Ne oldu? Ha. Filmin ilk serisinin bitmesine birkaç bölüm var. Bu oyunu da yani serilere göre yaptılar böyle zaten. Allah'ım ya, Merry ile Pippin acayip manyak yaratık ya onlar. Ah, şurada domuz varmış lan, bak onu yeni fark ettim abi. Şurada da Nazguller. Türkçe isimlerini bilmediğim için yani İngilizce söylüyorum. İşte ara sahne.
Frodo! Merry, it's Frodo Baggins. Hello, Frodo.
Abi şu Sam'e bir şey vermeyin ya, adam acayip kötü. Bütün her şeyi de Sam yapıyor filmde de.
Oh, that was close.
Aha, yakındı.
I think I've broken something.
<laughs> Sanırım bir şey kırdı.
Huh?
<laughs>
Get off the road! Quick!
Evet. Abi at da acayip korkunçmuş yani ha. Kırmızı gözlü at. At sevimlilikten çıktı bildiğin. Tamam. Şimdi şşş, sessiz olun lan. Adamlar bizi görecek. Şimdi şurada bir şeyler var mı diye bir kontrol edelim ki şu barımızı rahat doldurak. Şimdi şunları bir gel babacığım. Hop. Şöyle de bir kır aduket resmen. Abi ben burada Sam olmak istiyorum. Samwise Gamgee. Şimdi aim alak. Hop. Bam. Aim Pro. GG. Şöyle bu bölüme özel zaten. Bu da zıplama tuşuyla, yani benim rastgele tuşum space. Kendi ayarladığım. Space, zıplama tuşuyla da bu bölümde özel takla atabiliyoruz. Aha. Şimdi Samwise'ı neden aldın diye soracaksanız, bu adam Frodo'nun yanında temizlikçi olarak çalıştığı için, temizlikçi mi bir şey yani, nasıl desem, yani bildiğiniz Frodo ve Gandalf'ın yanında iş için çalışıyor adam. Güzel güzel. Hadi. Hop. Ama en azından bu bölümde Space'e basınca da birazcık daha hızlı ilerliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi parlayan bir şey var, sandık. Onları ayrı bir bölümde almayı düşünüyorum. Bu arada bilmediğiniz bir şey göstereceğim birazdan arkadaşlar. Bunu fazla kişi bilmiyordur belki. Bir saniye.
Şimdi arkadaşlar normalde karanlık sürücünün önüne geçince böyle yapıyor ama Frodo'ya geçince de başka bir şey oluyor. Böyle. Frodo'yu görünce işte böyle oluyor ve sersemliyor bizim Frodo. Şimdi ben bir şuradan Sam'i alayım. Bunu bilmiyorsanız diye göstermiyorum. Yani kimse de iyi aşağılamak değil niyetim oyun konularında. Hemen şöyle hop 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 hop. Oğlum adamın Assassin gibi dengesi var lan bildiğin. Evet. Evet bakalım. Ha. Tamam. Lan geçeyim be abi. Şu an biz Fangorn ormanında değiliz. Evet. Aynen. Fangorn ormanı çare yakın değil yani. Nerede nerede? Hoppa. Parkur style'a. Aa, orası karanlık mıymış lan? Ha. Hemen bir şöyle ağaç büyütek. Bunun büyüttüğü ağaçlar da acayip güzel oluyor yani, deseni falan. Hop. Para da bayağı bir iyi veriyor. Bunlara filan vurdukça zaten bunları sabit mi tutturuyor? Aa iyi lan, bak bunu öğrenmek güzel oldu. Aa sabit tutamıyormuş. Tamam. Şimdi kısım bitti. En zor kısım bitti.
The hour grows late, and Gandalf the Grey rides to Isengard, seeking my counsel.
Saruman.
At öldü lan.
Has been found.
It was in the Shire, under my very nose.
Sauron is gathering all evil to him.
You know this? How?
I have seen it.
Gözüm kaşındı abi.
A Palantir is a dangerous tool, Saruman.
The hour is later than you think. Sauron's forces are already moving. They will find the ring and kill the one who carries it.
Frodo.
We must join with Sauron.
When did Saruman the Wise abandon reason for madness?
Evet başladık. Lan sen kimsin lan, ben Wizard'ım. Allah geliyor. İttiriyor lan, ittir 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 ittir. Ha.
Evet, adam bize alev topu attı. Hoppa. Hoppa. Alev topu da uç. I am the pro. Allah. Ha. Senin tahtın nerede, oraya doğru fırlatacağım seni. Aa, buradaymış taht, tamam. Hoppa, yakaladı. İttir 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 ittir. Oo, kısa oldu bak bu. Hoppa, 1, 2, 3, 4. Allah, hala fırlatıyor lan. Ah. Ah usta. Ne oldu? Abi ihtiyarladın değil mi? Hop al. Dinlen. Tahtı onun ora mı la harbiden? Hadi geç. Bizim şapka da hala uçmamış abi. İbretlik şapka. Adamlar yapmış işte abi. Hop hop. Usta lop. Ne oldu bak. Sabit duruyorum lan sadece. Zıplıyorum, vuramıyorum mu lan? Za. Patates. Hoppa. Ezmeye bak ya, ezik resmen. Aa, Yuşa'na pas yaptım, iyi. Ne oldu lan? Bana aldı.
I gave you the chance of aiding me willingly, but you have elected the way of pain!
<laughs> Adam yerden yere vurdu lan bizi. O nereye kadar uçtu abi? Ha şimdi. Şimdi biz bunları FPS drop yedik bayağı. Ha. Tamam. Kusura bakma, sana yumruk atabilirim. Al bak şunu.
Oha. Taştan çıkan sese bak la. Vulup diye bir ses çıktı abi. Ha, şimdi bunu ittirek çekil aga. Ha dur, şurada çimen var. Kırmadan dayanamayacağım. Çimenler. Ne oldu, korktun mu ha? Korktun değil mi? Biliyorum korktun. Ha şimdi. Elma mı lan elimizdeki? Hoppa. Korkma canım. Baykuş. Al canım. Sen gel. Ha. Ben bir şunu ekeyim aga. Nasıl bir çıkacak lan bu sefer? Aa bu çıkıyor lan. Abi oynamayalı unutmuşum vallahi. Rolde yapmıyorum söyleyeyim bu arada. Oyunu bıraktım bırakalı unutmuşum bildiğiniz. Lan burayı kıramıyor muyduk abi biz? Neyse boş ver. <laughs> Mal gibi yumruk atma boydu. Bu neydi? Ha, balık tutma. En azından karakterlerin özelliklerini falan unutmamışım yani. Bir. Bu balıkçılıktan da bayağı bir iş kazanılıyor ha. İş demişim, para. Bu balıkçılıktan bayağı bir iş kazanılma. Ya şunu göremem ha. Evet, rahatladık. Şu Nazgul'den bir kurtulak. Dur bir saniye. Lan bak ne kadar da iyi takla atıyorum değil mi hala?
Çekil abi. Hoppa. Abi o taş nasıl sekti? Yani Allah'tan veriyor bak taş yani yap. Bir de tek hakkımız yokmuş yani oyunda, onu söyleyeyim. İyi ki yapmışlar. O taşı ben atmadım, o attı. <laughs> Saldır koçum saldır. Abi aralara bak lan, hayvan gibiler. Hayvan gibi arı var lan. Lan bir git Allah Allah. Manyamış şerif yine bekliyor bizi burada. Korkutma lan hayvanları. Pislik. Ama sandık almayacağım. Almayacağım. Sandık orada çıktı. Allah! Saldırma lan. Sakin ol. Hoppa. Evet buradan beyler buradan. Sessizlik vol 1 tamam.
That Black Rider was looking for something.
Atlattık. Bir şey mi saklıyorsun lan sen?
I have to leave the Shire. Sam and I must get debris.
Bucklebury Ferry. Follow me.
Bucklebury yolu. Aa bak yine çıktı. Evet. Lan sakin ol.
How far to the nearest crossing? The Brandywine Bridge. 20 miles.
Şimdi onlar 20 kilometre koşsunlar bakalım. Ve evet, Black Rider görevimiz de tamam. Bakalım. Frodo, Shire, Merry geldi. Bunların arka planları neden farklı? Pippin ve yeni karakterler artık alınabiliyor. Her bölümde de farklı farklı karakterler açıyoruz abi ve True Adventurer %100. Yapıştır. 40.000 ve 60.000'imiz oldu, evet. 61.000 hatta. Süper. Ve bakalım level tamamlandı. Gerçek macera ağacı alındı ve 4 tane de mitrik taşımız oldu. Bölümde 2 tane sandık gördük. Hikayeye devam edelim arkadaşlar. Şimdi Shire'ı terk ettik. Yolumuz Bree'ye düştü. Evet. Bucklebury Ferry'deyiz şu an. Hemen şuradan geçince zaten Shire. Buraya girince galiba az önce yağmur mu başladı abi? Aynen. Bakın yağmur başlıyor burada. Aynen. Yağmurlu olan yerde benim oyun kasıyor. Yağmur ve lav. O bölümlerde sıkıntı çekeceğiz. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğendiniz. Adamın hareketlere bak la, Allah Allah. Manyak. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla LEGO Lord of the Rings istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. 5 like istiyorum. Aslında like fazla istemiyorum çünkü hani bu oyun bitene kadar başka seri çekmeyi düşünmüyorum. Bunlar da bu üçlü de acayip, şu üçlü değil lan, sen en azından normal takılıyor. Şu ikili acayip acayip hareketleri var. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğendiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.